Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh diyor ki Allahu Teala seher vaktinde esen bir rüzgar yaratmış. Bu rüzgar o vakitte yapılan zikir ve istiğfarları Allah'a ulaştırır. Gecenin ilk yarısı olduğu zaman arşın altından bir melek Allah'a ibadet edecek olanlar kalksınlar diye nida eder. Seslenir. İbadet ehli kalkar ve Allah'ın dilediği kadar ibadet eder. Gecenin ilk vakti. İbadet edecek olanlar kalksın. Gecenin yarısı olduğu zaman arşın altından bir melek bütün geceyi ibadetle geçirecek olanlar kalksın diye seslenir. Bu kimseler de kalkıp seher vaktine kadar, imsağa kadar ibadet eder. Seher vakti girdiğinde bir melek istiğfar edenler kalksın diye seslenir. İstiğfar ehli olanlar kalkar, Allah'tan af ve mağfiret dilerler. Fecir vakti olduğunda bir melek, bak fecir vakti, fecir ne, hangi zaman? Sabah namazı vakti. Artık sabah namazı çıkmadan önceki vakit. Fecir vakti olduğunda, biz şimdi sabah namazına kalktığımızda kendimizi çok şanslı hissediyoruz ya. Fecir vakti olduğunda bir melek gafiller kalksın der. Gafiller kalksın. Sabaha kadar uyuyanlar kabirlerinden dirilip kalkan ölüler gibi yataklarından kalkar, sadece sabah namazı kılar. Vallahi işimiz yaş. Gafillerden olduk. Biz bu konuda ne yapalım? Birbirimize yardımcı olalım. Yani bu konuda hakikaten birbirimizi teşvik edelim. Millet şeytani yollara birbirini teşvik ediyor ya. Adam kötü yolda yürüyor, peşini bırakmıyor. 1, 2, 3, 5 usanmıyor, sıkılmıyor, bıkmıyor. Niye sıkılıyorsunuz ya? Hemen sıkılıyorsunuz. Bir adamı 3-5 kere davet ettiniz, sıkılıyorsunuz. Bıkmayın abi. Yani sen niyetten kazanıyorsun, çağırmadan kazanıyorsun. Adam geldiği zaman ekstra kazanıyorsun, gelmediği zaman yine kazanıyorsun. Kaybettiğin bir şey yok. Niye sıkılıyorsun? Adam bıkmıyor, sıkılmıyor. Siz niye sıkılıyorsunuz abi? Bak haram yola adam defalarca çağırıyor. Yüzlerce defa davet ediyor. Telefon açıyor, kapısına geliyor. Sen niye sıkılıyorsun ya? Ya Müslümanlar olarak çok gevşek davranıyoruz. Hemen sıkılıyoruz, bıkıyoruz. Hemen böyle bir rehavete kapılıyoruz. O yüzden birbirimizi teşvik edelim hayırlı işlere, hayırlı yollara. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki bir kimse gece, Efendimiz buyurdu, gece uykusundan kalkıp güzelce namaz kılsa Allah o kimseye 9 şey verir. Bunların 5'i dünyada, 4'ü ahirette. Dünyada vereceği şeyler, Allahu Teala onu afet ve belalardan muhafaza eder. İkincisi yüzünde taat eserini gösterir. Nur dedik ya. Üçüncüsü salih kullar onu sever. Dördüncüsü kötü söz söylemez, hikmetle konuşur. Ya teheccüde kalkalım, belki sövmeyi terk ederiz. Beşincisi Cenab-ı Hak ona hikmetli olan şeyleri sevdirir. Yani ya kötü şeylerin peşinden gitmez, güzel olan şeylerin peşinden gider. Ahirette verilecek olanlar kabrinden kalktığında yüzü beyaz olarak kalkar. Ak bir yüzle Allah'a çıkar. Hesabı kolay olur. Üçüncüsü sıratı şimşek gibi geçer. Dördüncüsü Amel defteri sağ tarafından verilir. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki teheccüd namazı kabir gecesinde ve berzah karanlığında ışık olur. Gece vakti ise hem kışı hem kabri hem berzah alemini yani kabir alemini bildirmekle insan ruhu rahmeti rahmana yani Allah'ın rahmetine ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Ya sen aciz bir varlıksın ve Allah'ın rahmetine muhtaçsın. İşte gece vakti Allah'la baş başa kalıp dua ederken insan bunu hatırlar diyor. Ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu insana bildirir. İnsanı ikaz eder ve bütün bu inkilabat yani bütün bu değişimler içinde hakiki nimet verici olan Allah'ın nihayetsiz nimetlerini ihtarla yani hatırlatmakla ne derece övülmeye müstahak olduğunu ilan eder insan. Teheccüd namazı kabirde arkadaştır. Teheccüd namazı insanın önünü aydınlatan bir yoldur. Hazreti Ebu Zer diyor ki Efendimiz bana şöyle söyledi. Ebu Zer, bir yolculuğa çıkmak istersen onun için hazırlık yapar mısın? Dedim ki yaparım ya Resulallah. Peki kıyamet günü yolculuğu nasıl olacak? Efendimiz sordu. Kıyamet gününün yolculuğu nasıl olacak? Bunun üzerine Efendimiz'e Hazreti Ebu Zer dedi ki Allah ve Resulü en iyisini bilir. Beni dinle o zaman dedi. O gün sana yarayacak olanı, kıyamet gününün yolculuğunda sana yarayacak olanı söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah. Efendimiz buyurdu. Yeniden dirilme günü çok sıcak olacak. O gün için oruç tut, kıyamet gününde bulunduğun yeri serinlet. Kabir yalnızlığı için gece karanlığında 2 rekat namaz kıl. Kıyametin büyük olayları için imkanın olursa hac et. Hacca git ve muhtaçlara sadaka ver. Kabrin karanlığının ve yalnızlığının giderilmesi gece kılınacak 2 rekat namaza bağlıdır. Hazreti Ali Efendimizin şu olayıyla bitiriyorum inşallah. Yahya Aleyhisselam ilk bu isimle isimlendirilen peygamber. Bir gece arpa ekmeği yiyerek karnını doyurdu ve uykuya daldı. Uykuya dalınca zikrini ihmal etti. Böylece sabah oldu, kalktı, sabah namazını, ibadetini yaptı. Cenab-ı Allah bunun üzerine ona şöyle vahyetti. Allah'ım bu nasıl bir şey ya? Yahya Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Ey Yahya, benim yurdumdan daha hayırlı bir yurt mu? Bana yakın olmaktan sana daha faydalı bir çevre mi buldun? Ey Yahya, İzzet ve celalim hakkı için eğer bir kereliğine cennet ile yüz yüze gelsen, kapılacağın iştiyak yüzünden yüreğinin yağı erir, nefsin mahvolurdu. Eğer cehennemle bir defalığına karşılaşsan yüreğinin yağı erir, gözyaşın yerine irin akar, aba yerine deri giyerdin. Benden daha iyi bir dost mu buldun ki benim zikrimi terk ediyor, bana ibadet etmekten eriniyorsun?